Merak etmeyin, beş yüz dolarla başladığımız yolculuğa devam edeceğiz. Bu ara bölümde sizlere yine kendi işlemlerimden bir tanesini örnek olarak göstermek istiyorum. İşleme giriş yaptığım kısmı kaydetmeyi unuttum. Bu sorun değil. Çünkü bu coinle işimiz önümüzdeki günlerde de devam edecek. Bu bölümde sizlere trend takibiyle nasıl para kazanılır göstermeye çalışacağım. Konumuza başlamadan önce hemen küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum. Günlük grafik buradaki gibi yönü yukarıysa ve siz yanlışlıkla short işleme girdiyseniz o işlemi kapatın. Ekleme yapmaya çalışmayın. Çünkü bu coin'in ilk hedefi sıfır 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 iki yüz seviyesi, ikinci hedefi ise günlükte mavilim W hizasına gelen sıfır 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 yirmi iki seviyesidir. Bu hedeflere gelmesi birkaç gün sürebilir. Trend yönü yukarı olduğu için ve günün en yükselen coin'i olduğu için yanlışlıkla short işleme girdiyseniz tekrar söylüyorum, işlemi zararına kapatmalısınız. Öncelikle büyük zaman dilimlerindeki grafiklere hakim olmanız gerekmekte. Bu coin'in günlük grafiklere göre ilk hedefi sıfır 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 iki yüz seviyesidir. Birkaç gün sonra mavilim W indikatörüne kadar yükselebilir ve sıfır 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 iki yüz yirmi seviyelerine çıkabilir. Trend takibiyle yaptığım bu işlemde günlük grafiğin önü açık ama dört saatlik grafikte Linreg kanal yönü aşağı yönde olduğu için bu durum coin'in hemen yükselmesine engel olacaktır. Bu sebeple bizim ilk hedefimiz dört saatlik grafikte Linreg üst kanal çizgisi olacaktır. Scalping yaparken saatlik mum kapanışları öncesi işlemi kapatmayı da düşünebilirsiniz.
In the world of trades where legends are made, Trader Club's the place where the foundation's laid. With M one and bots, our tools are fine. Every student learns to read the signs. Champions of the chart, we play it smart. With every trade we make our mark. Bots as our allies, we never fall. At Trader Club we stand tall. Funding rates and market trends. With the F R bot, we comprehend. From learning the basics to mastering the game, our students rise, earning their fame. Funding rates and market trends. With the F R bot, we comprehend. From learning the basics to mastering the game, our students rise, earning their fame. Champions of the chart, we play it smart. With every trade we make our mark. Bots as our allies, we never fall. At Trader Club we stand tall. Every market move we anticipate. With skills and bots we navigate. Quick decisions, precision's might. In every trade we find the light.
Champions of the chart, we play it smart. With every trade we make our mark. Bots as our allies, we never fall. At Trader Club we stand tall. From Trader Club, our journey starts. With every trade we win the hearts. Knowledge and skill, our guiding star. Champions of the chart, that's who we are.
Şu an swing trade yapmadığım için hedefimiz saatlik kapanış öncesinde gelmedi. Açgözlü değilim. Bu işlemden çıkabilirim. İşlemden çıktıktan sonra hemen işleme girmeyi tercih etmiyorum. Scalping sabır gerektiren bir meslektir. Sabırla tekrar trend yakalamak için bekleyeceğim. Şu an ilk işlemimden bu yana tam dört saat geçti. Buradaki işlemde günlük grafik yükselen trendde olduğunu hala görebiliyoruz. dört saatlik grafikte ise Linreg pozitif bölgede düzeltme yaptığı görülürken beş dakikalık grafikte frene bastığını ve kendini yukarı atmak istediğini rahatça görebiliyoruz. Scalping yaptığım için günlerce beklemeyeceğim. bir dakikalık S R direncine geldiğinde işlemi kapatırım.
We're charting the course, navigating seas through market storms and gentle breeze. With every signal we make our move. In the scalping groove, we find our groove. We've learned the art, we found our way. In the market's light, we'll always stay. With Trader Club, our beacon bright. In the trading world, we found our light. Charting the course to freedom's door. With Trader Club, we soar and roar. Each profit gain, we rise and shine. In the scalping world, we find our prime. Through the highs and through the lows, we navigate as the market flows. With each alert, we act so fast. In the scalping world, our success will last. We've learned the art, we found our way. In the market's light, we'll always stay. With Trader Club, our beacon bright. In the trading world, we found our light. In the trading world, we found our light. Charting the course to freedom's door. With Trader Club, we Soar and roar, each profit gain, we rise and shine. In the scalping world, we find our prime. We've earned our craft, we found our stride. With every trade, we feel the pride. Thanks to Trader Club, we found our light. In the trading game, we win the fight. Charting the course to freedom's door. With Trader Club, we soar and roar. Each profit gain, we rise and shine. In the scalping world, we find our prime. Through the highs and through the lows, we navigate as the market flows. With each alert, we act so fast. In the scalping world, we find our prime. No more limits, we are free. In this market, we see the key. Financial freedom now in sight. With every trade, we feel the might. Charting the course to freedom's door. With Trader Club, we soar and roar. Each profit gained, we rise and shine. In the scalping world, we find our prime. And we celebrate our victory sweet. In the trading world, we'll never retreat. Charting the course, our dreams align. In the scalping world, we find our prime.
Günlük grafikte Linret çizgisi buradaki gibi aşağı yönde bile olsa mum kendisini pozitif bölgeye attığında bu coin kendisini yukarı atma ihtimali her zaman vardır. İki işlemde yaklaşık sekiz yüz dolar kazandık. Trend takibiyle para kazanmak hemen sizde olmayacaktır. Bunu önce kendiniz deneyimlemeniz gerekiyor. Öncelikle dört saatlik grafiklerin dilinden anlamanız gerekli. Udemy'de yayınlanan sekiz Asker ve Karargâh kursumuz için hello at traderclub nokta t c mail adresinden ücretsiz kurs kuponunu isteyiniz. Ayrıca bu videonun yorumuna scalping eğitimi istiyorum yazan üç kişiye çekilişle scalping eğitim programı hediye edeceğiz. Kazananları Instagram sayfasında açıklayacağız. Lütfen açıklamaları okuyun. Kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.